Ve son kamp programına başlamadan evvel merak ettiğim bir şey var. Ne kadar bordo berelisin? Yani yılbaşından bu yana kadar çalışmalarını nasıl yaptın ve nasıl devam ettireceksin? Bununla alakalı mini bir testim var. Planlama defterinin Nisan ayı son kamp programının içerisine koymuştum. Hadi hemen şöyle bir ekrana göz atalım. Evet arkadaşım, senin için şöyle güzel sorular ve karşılarına da puanlar ekledik. Sen şimdi ne yapacaksın? Kendine puanlar vereceksin ve vermiş olduğun bu puanlarda toplam puanını oluşturacak. Alt kısma da baktığın zaman göreceksin ki senin puanın hangi yorumu getirmiş. Onları da yorumlara yazıyorsun. Hangi puanda çıktın o kadar merak ediyorum ki ilgiyle izleyeceğim. Evet, şimdi lafı fazla uzatmadan hemen ne yapıyoruz? Kamp programının detaylarına geçiriyoruz. Öncelikle 8. sınıflar ama 8. sınıfın haricinde olmayan herkes bu kampa katılabiliyor. Hadi detaylar başlasın. Evet arkadaşlar, Nisan ayı son kamp programı ile birlikteyiz. Biz bu kamp programında birlikte 1500 soru çözmeyi hedefliyoruz. Fazlası olacaktır. Ben şimdi okul ödevleriniz olabilir, dershaneden verilen ödevleriniz olabilir, özel ders alıyorsunuz ödevleriniz olabilir. Bütün bunları düşünerek ortalama bir sayı oluşturdum. Bu sayıyı da 1500 dedim. Ekstra ödevleriniz varsa bunları yapacaksınız ama bu 1500 soruyu da mutlaka çözeceksiniz. Bununla ilgili olarak da sizlere iki tane kaynak önermiştik. Bu kaynaklardan bir tanesi Toy Akademi'nin her yıl biliyorsunuz özellikle kamp özelinde hazırladığımız bazı kaynaklar vardı. Bu kaynaklardan bir tanesi TMF Soru Bankamız. Türkçe, Matematik ve Fen'den yeni nesil tam da böyle kampa yönelik soruların bulunduğu bir soru bankası. Açıklama kısmında bu soru bankasını edinebileceğiniz link var. Hemen onu alıp kampa dahil oluyorsunuz. Bunun yanında bir de paragraf soru bankamız var. Bunu 6, 7, 8 bütün sınıflar kullanabiliyor. Özellikle birazcık böyle zorlayıcı, tam kamp için uygun bir paragraf soru bankası diyebiliriz. Eğer bu paragraf soru bankasını iyi anlayabilir, iyi özümseyebilirsek biliyorsunuz ki ondan sonraki süreçler bizim için çok daha anlamlı olabiliyor. Evet, Nisan ayı kamp programımızın girişi bu şekilde. Evet, 1500 soru çözümü yapmayı hedeflediğimizi söylemiştik. Şimdi ben sizlere az önce kaynakları önerdim ama hocam yok ben başka kaynaktan çözeceğim diyorsan eğer yine de bize katılabiliyorsun. Problem yok. Zaten bu soru bankalarında 1500 soru yok arkadaşlar. Bu soru bankası bu kamp döneminde bitirmenizi istediğimiz soru bankaları. Bunun haricinde evdeki kaynaklarınızdan ödevleriniz vesaire falan bitirmeniz gereken birçok yayın var. Bunun farkındayım. Hemen kalan soruları da oraya dahil olacak şekilde programınızı bu şekilde oluşturacaksınız. İlk 7 gün test çözmenizi istiyoruz. Son 2 günde yanlışlarınızdan hareketle konu tekrarı yapmanızı, yanlışlarınızı ve boşlarınızı incelemenizi istiyoruz. Evet arkadaşlar, kamp programının detaylarını şöyle birazcık görelim istiyorum. Özellikle birinci günden 200 soruyla başlıyoruz. Sonra 250'ye çıkarıyoruz çıtamızı. Hemen kampın 4. ve 5. günü bakın soru sayısını ne yaptım? 150'ye çektim. Ya hocam böyle kamp olur, 150 soru çözüyoruz yani. Ama bak ben sana hafta boyu zaten 1500 soruyu çözdürüyorum. Okuldan ödevlerin varsa, dershaneden ödevlerin varsa bunları zaten programa dahil edebiliyorsun. Dolayısıyla 1500 üzerine çıkmaktan yana hiçbir problem yok. Ben sadece diğer yoğunluklarınızı da düşünerek en az yapmanız gereken tutarda bir kamp organize ettim. Yani hocam ben sadece bunu yapsam yeterli değil mi? Tabii ki yeterli. Zaten yeterli olduğunu düşünerek hazırladık bunu. Bugüne kadar işlediğiniz tüm konuları görme fırsatınız var. Yanlışlarınızı ve boşlarınızı inceleyeceğiniz oturumları oluşturacaksınız. Bunu da yaparsanız zaten tadından yenmez. Evet, gördüğünüz gibi son iki güne de ne yaptık? Tekrar programını yazdık. Hedef 1500 artı soru çözmek. Evet, kişiye özel kamp programı nasıl oluşturulur? Bunu daha öncesinde hep konuşuyorduk biliyorsunuz. Evet, bizim bir periyot dediğimiz bir sistem var. Nedir bir periyot? Şimdi 40 dakika ders 10 dakika ara, 40 dakika ders 10 dakika ara, 40 dakika ders yaparsanız Yani toplamda 3 tane 40 dakikayı arada 10'ar dakikalar es vererek oluşturursanız bir periyodu tamamlamış olursunuz. 2 tane periyot yaptığınız zaman tadından yenmez. Bir periyot da yaparak ilerleyebilirsiniz. Önemli değil ama benim yapmanızı istediğim bir şey var. Abi bunun adı ara tatil. Yani tatil yapacaksınız. Tatil yapmanızı istediğim için istediğim şey şu. Sabah kalkıyorsunuz, 9'da ders başına oturuyorsunuz. 40 dakika ders, 10 dakika aralıklarla. O günkü soru adedinizi yakalayana kadar soru çözüyorsunuz. Hocam ben oruç tutuyorum, daha sonra yapsam olur mu? Olur. Hocam ben oruç tutuyorum, sahurda yapsam olur mu? Olur. Her şey olur. Ancak gün sonlarında, özellikle böyle iftardan sonraki vakitlerde, belki sahura yakın vakitlerde, şu anda tam zamanını kestiremediğim vakitlerde ne yapacağız? Sohbet yapacağız abi. Açacağız canlı yayını, günü değerlendireceğiz. Belki birlikte pomodorolar yapacağız. Bu pomodoro konusunda emin değilim ama iftar saatine kadar onu ne kadar erken bitirirseniz sizin için o kadar keyifli olacak şeklinde organize edin her şeyi. Dolayısıyla yapmanızı istediğim şey bu işi hemen bitirip ardından olabildiğince güzel bir şekilde tatil yapmanız. Bunu ailelerinize özellikle izletin. Özellikle bu programı uyguladıktan sonra size yapmanız gerekenleri yapmanız için müsaade etsin. Tabii ki bu saatlerce bilgisayar oynamak değil. Evet arkadaşlar, burada da görmüş olduğunuz üzere sizlere neler yapmanız gerektiğini anlattık. Şimdi kamp programının yararlarından bahsetmeye gerek yok. Bunu artık her yerde söyledik. Bizimle birlikte tekrar edebilecek arkadaşların sayısının bir hayli fazla olduğunu düşünüyorum. Kamp programı ile birlikte eğer bir sınava hazırlık sürecindeyseniz insanlara fark atarsınız. Herkes tatile adı üstünde tatil olduğu için tatil moduyla bakıyor ve sizler bu dönemi çalışarak geçirirseniz sizler hep bir yarıştasınız. Yarışta insanlar bu tatil döneminde yavaşlamayı seçer. İnsanlar yavaşladığı zaman siz temponuzu korursanız, yani okul zamanındaki hızınızı devam ettirirseniz zaten arayı açmış olacaksınız. Niye? Onlar yavaşladı çünkü. Eğer bir kamp programıyla gaza basarsanız işte o zaman aradaki fark oldukça fazla açılacaktır. İşte benim bu kamplardaki hedefim bu. Dişinizi sıkın. Şurada 50-60 gün kalmış. LGS'nin bir sonraki günden bahsediyorum. Kimse size test çözün demeyecek. O zaman fedakarlık yapmaya değer. Evet, yapabilirsin LGS planlama defterinden hareketle hazırladığımız ve haftalık programlarla birlikte, deneme karnelerimizle birlikte süreci takip ettiğimiz, devam ettirdiğimiz bu süreçle birlikte bizimle olmak istiyorsanız eğer açıklama kısmında belirtmiş olduğumuz kaynakları bir an önce edinip soru çözümlerinize başlayabilirsiniz. Kampın ilk günü itibariyle başvuru formunu dolduran arkadaşlara mail atacağız. Neler yapmanız gerektiğiyle alakalı. Bu yüzden kampımıza, ücretsiz olan bu kampımıza şimdiden hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlar, bir sonraki videomuzun konusunu sizler belirleyebiliyorsunuz yapacağınız yorumlarla. Şimdiden kampımız hayırlı olsun diyelim. Güzel bir başlangıç, güzel bir sonu getirir. Görüşürüz.